Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Keyifli, mutlu, güzel enerjilerde olmanızı diliyorum. Gördüğünüz üzere deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Aklımızdaki kişilerin en derinlerinde ne var arkadaşlar? Onun kalbinde nasılım? Acaba duygularının derinlikleri benimle ilgili nasıl, buradaki gizemleri şöyle bir keşfedelim diyorsanız şimdi bu açılımda bunları göreceğiz. Peki, kamera açımı değiştirdim <laughs> tabii ki fark etmişsinizdir. Yeni kamera açısı ile ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Lütfen bunları da yorumlara yazın. Arkadaşlar bakıma başlamadan hemen tekrar bilgilendirmemi yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda NLP uzmanıyım. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım, açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Birinci deste Kedi Tarot. Üzerinde Amazonit taşı var. İkinci destem Yeşilçam Tarot. <laughs> Söyleyemedim. Spektrolit taşıyla beraber. Peki, hadi bakalım. Destelerden birini seçin. Aklınızdaki kişinin en derin duygularına bakalım. Doğal taşlara odaklanabilirsiniz. Destelere göre seçim yapabilirsiniz. Arkadaşlar seçim yapamadığınızı düşünüyorsanız hikayeleri dinleyin. Ona göre de belki uyumlanabilirsiniz. Kedi Tarot'la başlıyorum. Yeşilçam Tarot. Gel bakalım kenara. Şunu şöyle alalım. Kolektifin hayrına ve şifasına en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Kedi Tarot destesi. Aa, ne oluyor bugün bana? Kitleniyorum, tekliyorum arada. Kedi Tarot. Aklındaki kişinin en derin duyguları neler? Alev kartlarını oraya ayırmıştım. Bunlardan alacağım bugün. Kalpte neler oluyor?
Arkadaşlar, Madame Lenormand destesinden çekeceğim kartlar şimdi özellikle atabileceği adıma dair. Peki. Haydi bakalım. Şunu da yine şöyle koyalım. Evet. Kedi tarot destesi. Bakalım kalpte neler var. Oh, kupa dörtlüsüyle başladık. Kupa prensi, sularda, suların içinde mahkeme, hasret, mucrimiyet, hicap, keşif, aile ağacı, taklit, cinsellik. Bunları en son açacağım arkadaşlar. Şimdi en derin duyguları. Bir kere ilk olarak, ilk enerji olarak bu insanın hüzünlü olduğunu hissettim. Hüzünlü, çok mutsuz, kendini mutsuz hissediyor. Hayat motivasyonu düşmüş. Yani sizinle ilgili kafasında yaptığı muhakemeler ya da yüzleştiği şeyler onu inanılmaz mutsuz hissettiriyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bu insan size karşı bir hata işlemiş. Yanlış bir şey yapmış ve iki tane suçluluk kartı, bakar mısınız? Utanıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Çok yanlış bir şey yaptım veya çok yanlış bir şeyin içindeyim diyor. Ve arkadaşlar kendini o kadar çok suçlayan, kızan bir hali var ki. Şöyle açayım biraz daha. Evet. Bir adım atmak istiyor ama sanki bu adımı atsam mı atmasam mı bilemiyorum noktasında şu an saklanmak, gizlenmek daha doğru geliyor.
Onunla ilgili öğrenebileceğiniz bir şeyden çok korkuyor bu kişi. Arkadaşlar bir kısmınız için aile engelleri olabilir aranızda bakın. Aile engeli, yaş farkı, gelenek farkı, kültür farkı, belki evlilik engelleri, belki bu insanın evli bir mahkemesi var, boşanmakla ilgili bir durumu var ya da size öyle söyledi. Ancak bu insan utanıyor. Bir kısmınız için yasak aşk olabilir. Yani eğer siz bu insanla evliyseniz başka yasak bir aşk yaşadıysa ya da herhangi bir iletişim kurduysa bundan utanıyor. Ya da kendisi evlidir arkadaşlar, sizinle bir macera, bir tutku yaşıyordur, bundan utanıyor. Ama bu tarz evlilik engelleri yoksa da aranızdaki gelenek farklılıkları dedim ya, bazı sıkıntılar, farklılıklar var, bağlantınızı zorlaştıran durumlar. Bu insan bu konuyla ilgili sanki böyle şu an tamamen kendi içine kapanmış ve bir şeyleri sizden saklamak zorunda hissediyor. Sizi gözetleyen, sizi çok özleyen, çok arzulayan birisi. Size karşı tutkuları bir kere çok yüksek dostlarım. Sen ne yaparsan onu yapmaya gayret gösteriyor. Yani sana göre sanki ilişkiyi yönlendirmeye çalışıyor. Ya da sana atacağı adımdan önce seni iyice bir gözlemleyerek ona göre hareket etmek istiyor. Çok keyifsiz ama yaşamdan zevk almıyor, o kadar diyeyim sana. Sevgili dostum, çok yüksek bir tutku, bu tutkuyu özlemek. Bir şeyi çok yanlış yaptığının farkına varmış arkadaşlar bu insan sizinle. Yani ben işaretleri görmezden geldim. Ben seninle ilgili bazı durumları görmezden geldim. Şimdi içinde bulunduğum durumu sana nasıl açıklayacağım? Ya da yaptıklarımı sana nasıl açıklayacağım? O kadar pişmanım ki dediği ve diyorum ya utançtan dolayı sürekli gizlendiği bir halde. Arkadaşlar bakın, bir şey görmenizden, bilmenizden çok korkuyor bu insan.
Nasıl adım atayım ki? Seni çok özlememe ve çok istememe rağmen ben sana nasıl adım atayım ki? Ay ne kadar tuhaf geldi. Arkadaşlar, bakın bu insanın duygularının geneline baktığım zaman çok mutsuz, keyifsiz, sürekli olarak sizinle yaşadıklarının muhakemesini yapan, yaptıkça da kendinden utanan, sizi çok özleyen, çok yüksek tutkulara sahip olan ancak sizin hal ve tavırlarınıza göre sanki şekil alacak olan birisi. Aranızda bir takım zorluklar, farklılıklar, engeller olabilir. Bir şeyleri sizden saklamak istiyor. Sizinle ilgili kendisinin belki de özlemini, duygusunu, yoğunluğunu sonradan fark etmiş, keşfetmiş biri de olabilir bu kişi. Ancak dediğim gibi bir utanç duyuyor yaptıklarına karşı. Peki nasıl bir adım atar? Oo, buket, çapa. Arkadaşlar olası gelecek enerjisinde bu insanın atabileceği adım yalnız çok güzel geldi, onu söyleyeyim. Bu insan size bir teklifle gelebilir. İlişkiye çapa atmak, ilişkiye hatta çapa atıp yol almak istemek, hatta bazı şeyleri bırakıp sizin yanınıza gelmek istemek, böyle bir adım, böyle bir teklif var. Güzellikler yaratmak istiyorum ilişkimizde. Beni sınırlayan şeylerden kurtulmak istiyorum, zincirlerimden kurtulmak istiyorum. Ben senin kıyılarında demir atmak istiyorum diyecek. Ve arkadaşlar bunu oldukça romantik, oldukça duygusal bir şekilde gerçekleştirecek gibi görünüyor. Olası gelecek enerjisi bu şekildeydi. Biraz da konuşturma kartları alalım. Nereden alalım? Şuradan almak istedim. Neden utanıyor acaba? Arkadaşlar her şey olabilir. Dediğim gibi mesela mahkeme süreci uzamıştır bu insanın, aslında bunu saklıyordur. Bir kısmınız için yasak bir aşk, bir cinsellik yaşamıştır, bunu saklıyordur. Ailesi mesela sizi istememiştir. O yüzden bu insan size sırt dönmüştür, bu gerçeği saklıyordur gibi gibi. Her birinizin hikayesinde farklı olacak ama bu insan dediğim gibi en derinlerdeki duygu aslında utanç duygusu. Peki bakalım ne söylemek ister? Seni bekleyeceğim, ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Sizden bir adım bu insan bekleyecek olabilir sevgili dostlarım. Demişti ya, senin hareketlerine göre ben de şekil alacağım diye. Saklanıyor. Benim hayalim sensin diyor.
Duygularımdan emin değilim diyor. Yani şu an bu insan ne hissettiğini tam olarak bu suçlulukla, bu özlem duygusuyla ne yapacağını bilemiyor. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Bakın bazılarınız için evlilik engelleri ya da yasak aşklar olabilir demiştik. Ve diyor ki düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. Fakat arkadaşlar bakın bu insanın yine de sürecinizde bir şeyleri iyileştirmek isteyeceği, güzelleştirip size bir adım atmak isteyeceğini de görüyorum. İnşallah da öyle olsun. Şimdi birinci deste Kedi Tarot, Amazonit taşı, en derin duyguları ve olası gelecekte atabileceği adım böyle geldi. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Şifa olsun birinci desteğe. Peki haydi bakalım ikinci deste gelsin. Şunu da şöyle alalım. İkinci deste Yeşilçam Tarot. Aklınızdaki kişilerin en derin duyguları neler? Sizler için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. İkinci deste.
Kupa dörtlüsü çok enteresan arkadaşlar. Birinci destede de aynı yere kupa dörtlüsü gelmişti. Para kraliçesi, değnek altılısı, deneyim, güven, ayrılık, kaybolmuş, gizem. Bu destedeki enerjiler daha karmaşık geldi. Tanınma, bütün yaşamak. Bunu yine en son açacağım. Of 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 of. İkinci deste. Şimdi ikinci deste, şu açıyı biraz düzeltelim. Epey bir arkadaşlar tuhaf geldi. Bakayım. Tamam. Evet. Arkadaşlar öncelikle bakın bu insanın sizi bir türlü çözemiyor olduğu durumu var. Çözemiyorum, bilemiyorum, sana güvenemiyorum enerjisinde. Bunun sebebi de geçmiş deneyimleri. Yani güven problemi çok fazla olan bir insan. Sanki böyle ben geçmişimde zaten kayıp bir insandım. Benim için her şey böyle oldukça olumsuzdu. Kendimi kaybettiğim bir noktada zaten hayatıma girdin. Ve sonrasında ben seninle beraber değiştiğimi de hissediyorum diyen bir kişi var. Ama halen bu insan bakın sizinle ilgili sanki böyle yavaş yavaş bir şeyleri deneyimleyerek size güven duymaya başlıyor. Çok karanlıkta olan birisi. Çok karanlıkta arkadaşlar. Kendi karanlık yönleri de olan ve belki de size bunu göstermek istemeyen, sen benim karanlık yönlerimi görürsen sen de bana güvenmezsin diyen birisi. Of, çok karmaşık. Yani hem başkalarına güvenmiyor, hem kendisi güvenilmez bir insan olduğunu söylüyor. Sizi de çok gizemli buluyor. Bir kere çevresindeki herkesten ve de hayatına girmiş olan herkesten farklısınız. Ancak diyorum ya, geçmiş yaşamlarında bu insan hep böyle <laughs> sanki çok negatif, kötü insanlarla karşılaşmış. Onlar benim kolumu kanadımı kırdı, beni aşktan soğuttu, beni mutsuz ettiler. Ve ben o kadar çok sınandım ve hep aynı şeyi yaşadım ki Gerçekten acaba sana güvenebilir miyim? Sen çok farklı görünüyorsun ama bilemiyorum dediği bir noktadasınız. Arkadaşlar birbirinize sırt dönmüş olabilirsiniz bu kişiyle. Aranızda bir ayrılık, bir boşluk, bir mesafe olabilir. Hatta ikiniz de bu konuyu düşünüyor, değerlendiriyor da olabilirsiniz. Yani biz ayrıldık mı, ayrılıyor muyuz? Bir arada olabilir miyiz? Birbirimizi bütünleyebilir miyiz? Dediğiniz bir durum. Bir kısmınız için arkadaşlar bu insanla yeni tanışmış olabilirsiniz. İlişki yeni başlamış olabilir ve bu yüzden bir güven oluşmamış olabilir. Bir kısmınız için de arkadaşlar birbirinizi uzun süredir, yani senelerdir tanıyorsanız da sanki aslında bir türlü gerçek yönlerinizi keşfedememiş olabilirsiniz. Korkuyor arkadaşlar bu insan size kendi yüzünü göstermek, kendi duygularını göstermekten inanılmaz korkuyor. Yani sanki bunu <laughs> yapsa, bakar mısınız burada çıplak bir figür var. Yani sanki böyle size duygularını açsa kendini çırılçıplak, savunmasız hissedecek. Fakat yine de aranızdaki mesafeyi iyileştirmek de istiyor. Çok şey yaşamış, çok deneyimli birisi ama o kadar çok böyle hani görmüş geçirmiş ki güvenemem, korkularım var dediği bir noktada. Kayıp. Yani hiç beklemediği bir zamanda hayatına giren çok farklı bir insan olarak görünüyorsunuz. Çaba harcıyor, çözemiyor, tanıyamıyorum ya da tanımak istiyorum seni, algılayamıyorum diyor. Kendinize olan güveniniz onu ürkütüyor. O kadar çok korku çıkmış ki arkadaşlar. Yani size ilişki boyunca duygularını açmamış birisi de olabilir. Hep böyle geçmiş tecrübelere dayanarak yaklaşıyorum sana diyen. Zafer kazanmaya oynayan birisi. Belki bu yüzden de sırt dönmüş bile olabilir size. Yani ben zafer kazanmak istiyorum. Seni belki de avucumun içine almak istiyorum diyen bir yapısı var. Çok güvensiz. Kendine de güvenmiyor ama bakın. Çıplak kalmaktan <laughs> çok korkuyorum diyor.
Arkadaşlar bakın bu insanın duyguları çok karmaşık. Kendisi karanlıklardan zaten çıkmış, geçmişindeki o karanlıktan çıkıp gelmiş birisi. Size güvenemiyor, gizemli buluyor ama sizi çok farklı bir enerji olarak da görüyor. Bir tarafı güvenmek istiyor. Bir taraftan böyle açık olamıyor. Pardon. Vallahi arkadaşlar bu insanın dediğim gibi problemi kendisiyle. Kendisiyle olduğu için de en büyük sizinle ilgili karmaşası bu. Peki ne adım atar? Şu hasta ruh halinden bu insan kurtulmak isteyecek, kurtulabilir. Ya burada çünkü böyle bir şeyler bitti, öldü, ben mezara girdim duygusu varsa bu insanın, bakın iki tane 8 var. Karmasıyla ilgili belki de ciddi bir problemi var. Ancak sanki o mezardan çıkacak. Bakın burada mesela önce bir mezar, sonrasında da ayağa kalkmış olan bir adam görünüyor. Hastalık var burada da, bakar mısınız? Burada o ruh halinden çıkmak, o bitmişlik duygusundan çıkmak ya da geçmişi bırakıp artık o karmadan kurtulup önüne bakmak var. 8'li vadelere de dikkat edin. Ayın 8'i, 18'i, 28'i gibi. Bu insanın belki de şuradaki karanlıklardan çıkacağını, kötü bir enerjiyi artık bitireceğini de görebilirsiniz. Peki bakalım ne diyecek? Bakın belki de ayrılık durumundan da çıkabilir bu insan. Seni seviyorum dedi arkadaşlar. Size söylemek istediği buymuş. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Karma demiştim. Seni çok merak ediyorum diyor. Gözlemliyor olabilir ama asıl bakın sizi gizemli buluyor. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım. Ve arkadaşlar aklım karışık, kalbim karışık diyor. Evet, gerçekten çok karmaşık enerjilerde olan birisi. İkinci deste şifa olsun. Bu ikinci destenin duygu durumu daha karışıktı. <laughs> Zaten kendi de karışık diyor. Ama bu kişinin de bir hastalıktan, bir sıkıntıdan, yani hastalık dediğim ruhsal anlamda bir karanlıktan çıkabileceğini görüyoruz. Tekrar şifa olsun. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi dostlarım. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.